Ankara merkezli faaliyet yürüten Genç Yozgatlılar Derneği Başkanı Satılmış Aydın, Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanlığı'na seçilen Deniz Çağan'ı ziyaret ederek tebriklerini iletti.
Merhaba başkanım.
Merhaba başkanım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş, teşekkür ederim başkanım. Sağ olun, var olun. Bize vakit ayırdınız.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Ziyarette yaptığı kısa konuşmada Deniz Çağan ve yönetim kuruluna teşekkür eden Ankara Genç Yozgatlılar Derneği Başkanı Satılmış Aydın, sizlerle tanışmak ve hayırlı olsun demek üzere Kayseri'ye geldik dedi.
Başkanınız hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Ee, yani biz buraya geliş amacımızsa sizi gidelim yerinizde, makamınızda. Sizden birebir tanışalım istedik başkanımız olarak.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ee, ziyarette bulunduk. Kabul ettiniz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Estağfurullah başkanım.
Kayseri Yozgatlılar Federasyonu Başkanlığı'na seçilen Deniz Çağan da Genç Yozgatlılar Derneği ile Federasyon Başkanı seçilmeden önce de kalbi duygular içinde olduklarını belirterek bir gönül köprüsü oluşturmuştuk. Bugün bakılınca Genç Yozgatlıların Türkiye'nin birçok yerinde teşkilatlandığını görüyoruz. Önceki dönemde kurucu başkan olarak Yasin Bey'in seçilmesini sevinçle karşılıyorum. Biz buradan Genç Yozgatlılar Derneği'ne Kayseri Yozgatlılar Federasyonu olarak elimizden gelen desteği vereceğiz şeklinde konuştu.
Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Tabii bugün e, farklı misafirlerimiz var. Bugün de Ankara Genç Yozgatlar Derneği Başkanı Satılmış Aydın Başkanımızı ağırlıyoruz. Sağ olsun e, Kayseri Yozgatlar Federasyonu Başkanı seçildiğimizden dolayı e, bir ziyarette bulunmak istediler. Biz de kendilerini e, evimizde, iş yerimizde ağırlıyoruz. Hoş geldiler, sefalar, sefalar getirdiler.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii bizim Kayseri e, Yozgatlar Federasyonu Başkanlığı'ndan önce e, özellikle Genç Yozgatlar Derneği ile e, kalbi duygularımız hep bir olmuştu. Bir gönül köprüsü oluşturmuştuk. E, Genç Yozgatlar ilk kurulduğu günden bugüne belki e, Türkiye'de en çok destekçilerinden bir tanesi e, benim. E, sevgili Yasin Murat Başkanıma da buradan selamlar e, gönderiyorum. E, onun başkanlığında e, gerçekten çok güzel işler yaptı ve e, bugün baktığımızda Genç Yozgatlar Türkiye'nin birçok yerinde teşkilatlanmış olarak görüyoruz.
Evet, evet.
İşte bir gazete çıkartması, e, protokolle bir araya gelmesi, birçok insanlarla e, bir araya gelmesi gerçekten bu bir başarının hikayesidir. E, bir önceki dönemde kurucu başkan olarak Yasin Bey'in e, seçilmesini de ayrıca e, sevinçle karşılıyorum kendi adıma.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, çünkü Yasin Bey gerçekten bu iş için başarılı çalışmalar yaptı, güzel işler yaptı.
Çok sağ olun.
E, tüm Türkiye'de teşkilatlandı. E, İnşallah e, biz buradan Genç Yozgatlar Derneği'ne bundan sonra da Kayseri Yozgatlar Federasyonu olarak bir kardeş derneğimiz olduğunu söylemek istiyorum. E, İnşallah bundan sonraki süreçte çalışmalarımızı ortak olarak yürütürüz. Hem şahsım hem de e, temsil ettiğim Kayseri Yozgatlar Federasyonu adına e, bu çalışmaları sürdüreceğimizi belirtmek isterim.